Abone olmayı mısınız? Abone.
Atajcie.
Evet, herkese selamun aleyküm. Böyle var ya, her yerim kırılıyor ya. Çık aşağı bakayım, çık.
A zmotna wywecz to handlu?
Ticaret mi? Ne diyor? Bazı ziyaretçiler seninle alışveriş yapmak isteyebilirler diye. Komünizm ile yönetilen devletten gerekli olan mallar genellikle kara borsada yer almaktadır. Küçük alışveriş senin için ek gelir kazanmak adına bir fırsat olabilir. Bakıyorum. Olabilir. Ne var la sende? Uy, kafayı mı yedin sen ya? Abla ne işi var sende? Patates çuvalı alayım. Kahve paketi alayım. Ula param kalmadı, şunu geri vereyim. Patates yemiyoruz sahurda, al. Kalsın sen. Kalsın sen. Al bunu al. Almay. Ne sıkıntı yok, tamam aldık artık.
Eto at obarstny teresny.
Reis. Kapıları aç bakayım.
Szolej.
Kapıları açılayım. Aç. Evet. Şöyle bir bakalım önce. Ha böyle bir bakalım. Bir şey var mı diye. Ulan içeri giriyor. Gerçi dur bakayım, bir not defteri yapalım önce. Dur bakalım bir yazalım. Tamam. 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 Ha, orada bir klozet var sanki. He. Bir buzdolabı. Bunu yazdık mı yazmamışık. Şöyle bir fırın. Ya bunlarda bir şey yok gibi duruyor. Gel bakayım. Torpidonda bir şey var mı oğlum? İn aşağı sen. Aferin oğlum. Aferin oğlum, aferin oğlum. Torpido çok eski ya. Yaptı şunu ya. Çok eski torpidom var bak. Gözüme batay. Şimdi bunu kaldır. Bunu aç. Ne oluyor kardeşim? Buradaki defter nereye gitti? He? Şey ver belge. Ben ne dedim niye gözükmüyor?
Atryś. Akrowrotaj.
Allah'ıma geri verme. La sana ne ya? Allah Allah, işime de karşı geri vereceğimişim ya. Emir de vereyim ha. Sığır kafalı ya. 3 tane gazlı ocak diye. Doğru. Bir tane klozet diye. Doğru. İlaç sandığı 2 tane. Doğru. Çimento 2 tane. Doğru. Biyolojik tehlikeli maddeler bir tane herhalde. Orası görünmüyor kenardan. Bir de kimliğine bakamayırık. Niye bakamayırık kimliğine bunun? Bunun kimliğine niye bakamayırık?
Onu da ver. He. Aa, direkt reddet. Adını uyuşmaya bir kere yürü.
Araż to oszybka!
Oğlum konuşturma yürü. Tevekkelaniye seni. Kimi kandırırsın lan? Senin yüzünü iyi ezberleyeyim. Defol. Bir de nasıl bakay kinli kinli. O böyle var ya gece resası silahı bir yerine bunu. Gel sonraki gel. Doğru yaptık. Tabii ki tabii ki doğru yaptık. Alışveriş de yapmış olduk. <laughs>
Sorek.
Ulan Tayı niye yapıyorsun Tayı? Sakallarını okuttun mu? Ha? Bakay boş boş bakay bak.
Atryć.
Palta sadi koçum benim.
Aciowrotaj.
Ver bakayım. Ver bakayım. Kontrol. Tuğli kurema. Nereye gidiyor bu?
Nie tak to ać zadon, aj! Furka, weź jedź maszyną, ać śladowaty jego.
Vay şerefsiz. Vay şerefsiz gelirim. Ben gelene kadar adam kaçtı. Lan nerede? Oho. Kabacık dursun azıcık yatsın bu kötü aşağı. Vay şerefsiz vay. Sen benden kaçabileceğimi mi zannettin diyeceğim ama kaçabileceğini zannet bence de. Araba bu ne kadar yavaşsın oğlum sen. Adamı yakalayana kadar adam geçti karşı ülkeye. Gelirim ama dur dur sen. Sen dur. Benden kaçabileceğini mi zannettin köpek? Rıza Baba. Yakalayırım onu Rıza Baba. Erenköy'ün aşağı doğru gidiyor. Evet Rıza Baba. Hı hı. Mesut komiserimle beraber gidiyoruz Rıza Baba. Plakası mı? Çek kenara. Oğlum kenara çek. İn aşağı.
Walać meno.
İn aşağı.
No, pas myślarym zganiać.
Seni bilmem ne uşağı diyeceğim küfür edeme.
Ataju. Siem rachowy.
Şerefsiz seni. O ne oluyor? Nasıl bir müzikti? Ah, sirenleri kapat ya. Kafamı ağrıttı ya. Bu nasıl bir müzik kardeşim? Ben anlamıyorum ki ya. Adam yakalamaya gidiyor. Aksiyon müziği gireceğine. La bir şekilde ya. De şunu. Kapat ya da ya. Kafam ağrıdı ya. Dönelim.
Farları açık mı bıraktık? Aynen açık bırakmışık lan. Arkadaşlar ilk çetin görevimi atlatmış durumdayım. Benden kimse kaçamaz. Benden sinek bile kaçamaz. Eder pat diye alırım onu. Bir şey yok ya. Adama bak lan. Arabada canavar gibi. Bu araba pin beygir ha. Şaha kalkaya bile. Çalıştırdım an abile oluyorum. Yalayırım. Karakola döndü buraya ve yeni emirler aldı. Ben emir almayı sevmem ama yapacak bir şey yok. Bak bak bak. Kapının şeyini bile kırmışlar ya. Ben abi ne bile bırakırım, sen bunu çekeceksin, tamam mı la? Közlük. Kapatma doğru. İn aşağı. Şşş. Git bana bakkaldan. İki tane mermi al. Al salağa sıktım birkaç tane. Lazım olacak bana. Abi kapının. Ey gidi. Ey gidi. Bok yanı kaçakçısı. Masraf çıkardı bana. Buraya bak. Şşş. Bana bak. Git. Bizim Ali Sofya. Diyor ki böyle böyle. Ozan Akam'ın kapısının şeyi kırıldı de. Kel gitti. Peşi onunla bir de ne yapsın bana, tamam. Tamam. Sakın konuşursunuz. Hepinizi ben mi konuşturacağım? La yine arabada niye bindim abına? Evet. Abi silah da elime yakışıyor ama hiç sevmem. Telefon, telefon, telefon. Nerede? Alo.
Wariszu, my zatracili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre trpsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikownaja.
Ama
Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Koresel Sorokin umożnieje was.
benim halam o. Telefon suratıma kapadı öyle. Benim burada yapmam gereken işler var ya. Ay senin kapına kapıyı kapatırım, suratıma giririm. O vantilatör açık mıydı? Abicim elektriğe bak zam geliyor sürekli, haberiniz yok herhalde bak. Allah Allah, sürekli acayip onu ya. Ne lazım? Heh.
Dobrze, Wariszu, ać tramoj tybia.
Oo. Ver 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 ver. Çatışmaya gidiyoruz. Aha anca başladı oyun. Dur nerede benimkiler? Uşaklar.
O bok yiyen kötünü tondi gidiyor ba. Şşş. Lo. Bana bak. Abi şu an sıkıntılıyım, bağış bulaşma. Abicim bunun da hep bir derdi var bok yiyen tripli karılar gibi ben. Az bak bana abi. Hey arkadaş bunlarla konuşulmaya. Ya bu ne yapayım bari buna bak emanet edeyim diyeceğim. Bu sabah akşam uyuyor ya burada, sabah akşam uyuyorsun ya.
Snego dejna.
Oğlum ben Çavuş Gavrilov'un oraya gidiyorum. Kereste fabrikasında bir sıkıntılı olmuş herhalde, bir bilmiyorum, bir bakacağım. O bakıyorsun ne oluyor la? Oğlum bunlara bak üstüme kalk geliyor. Ben en iyisi gideyim. Kereste fabrikası beni bekler. <laughs> Bunların tiplere bak. Aha. Kanki selamun aleyküm, niye yaparsın?
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaližno adroni od montra.
Öyle da kanki hep bize yaptırıyla bu işleri biliyorsun da. Hep sürekli gidik yalayla ya. Yapacak bir şey yok. Nereye gideceğimizi bir kestirelim. Gerçi ünleme doğru gidelim işte. Ne uğraşıyorum. Ha buradan saptır agayım. Yol ver dağlar, yol ver bana. Darularam. Yol ver dağlar, yol ver bana. Devravrav. Yanlış yere gidiyorsun. Devravram. Çık geri çık Ozan aga. Oy nere vurduk? Bir yere vurduk çambur çumbur ama nere vurduk bilmiyorum. Sorun yok, sorun yok. Tanıdıklarımız var, yaptırırız burada. Ha buradan saptırı git. Ha. Oğlum ben yanlış giderim yine ya. Ya kafama tüküreyim ya. Bir anda bu tarafta bir yolun olduğunu hayal ettim. Döndüm bu yana ama yanlış yola girdim. Buradan dönsem. Ya şu bak haritaya da tevekkül uşak. Git ileri ileriden vur sağa yukarı. Ya da hiç gerek yok kestirmeden. Ha böyle gidelim. Yayla yolu varken ne gerek var? Aa, arkadaş abi üstte alabalık tesisleri var. Göstereyim orayı size. Ulan ne oluyor? Arabadan inemedim la. Aa, inemiyorum. Görev var herhalde. Görevi yapmadan inemiyorum herhalde. Gidelim. Burada alabalık tesisleri var 10 numara. Alabalık yedim orada gecem mükemmel. Hepinizi beklerim. Acaristan'dayım kelin. Şaka maka acı. <laughs> Çıkar kellemiş Acaristan'a. Abicim aradık seni ama bulamadık, Acaristan'ın neresindesin? Abicim Acaristan'ın oyun tarafındayım. Geliyorum.
Buradan buraya. Aha, hadi bakalım.
Илио Будра пахал, ать хорошный работца.
Aha. Asker burada, tamam, sıkıntı yoktur o zaman.
Nie tab to uwarić.
İşbirliği. İnanmıyorum, çavuş Gavrilov suçlularla anlaşıyor.
Starszyna Gawrilow eścio zazdro kryminalow.
Ay inanamıyorum.
A szinta aralać. A jo madro uswiadomica inspektora ili incidentie.
Uy. La oğlum. Ona ne avradını ne oldu? Ha, verdiğiniz silaha tüküreyim. Aklım çıktı yerinden, kalbim aşına yatay biliyor musun? Kümbürü kümbam kümbam. Kümbürü kümbam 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 samsak döveci. Lambırlı aha.
Furka! Opokameno! As možno jeho živatko.
He, bizim payılmamız gerekiymiş.
A trebaju varishu. Akaristanska vas требует.
Doğru. Bana ihtiyacı var Acaristan'ın. Bensiz yapamaz. Senin öldüğüne inanan eskiler kereste fabrikasından kaçıyorlar. Bir saat sonra ilgili komiser yardımcısı bir destek tugayla birlikte olay yerine gönderir. Başındaki yaranın bir sıyrık olduğu belli oluyor ve ertesi gün göreve döner. Adamla beni taradılar, ne sıyrığı? Kafanıza sizin ne? Neredeyse öylece o adam. Tek başıma yolladılar beni oraya. Ha buraya bak. Eğitim de artık yeter artık. Bitti de. Heh, eğitim bitti de.
A ja radny lišto żiwatko.
Ha yok. O böyle nerede dur.
Wasze madro wartnej powsia.
Sus sus sus.
Lišto was gotów ku służni. Ili raportać komisar, meno lištać was na żerobotci. Wariszu, korna RK duro spatno chytrowu.
Bir daha beni boş eğitimlere yollama. Adamla vurdu sıyırdılar beni.
Eto barsno rodni, my nie pozwolicie ich to gruzku perewozku ać wsiem.
Ölmemişim, yaşayırım. Giriş yönetmeliklerine bakayım.
Warisz to ać was.
Evet, Erkeği Krallığı vatandaşlarıyla suç grupları arasında bağlantıların ortaya çıkmasından dolayı hükümet bu ülkeden gelen tüm mallara ambargo uygulama kararı aldı. Erkeği Krallığı'nda mal ve bagaj taşıyan sürücülerin girmesi de yasaklandı. Sanki bir haber spikeri gibi okudum değil mi? Uha balttan kanalı açmadık. <laughs> Haberin ol. Hadi neyse buraya bakalım ne oluyor. Ver bakalım gazetede ne olmuş? Yalandan yardım değil. Bak bak. Doğanın yok edici gücü değil. Vuhuy. O temin okuduğum olay değil mi bu? Aynen. Sıkıntılar var. Evet. Ha bu tırbanı.
Szolek.
Ha şöyle bu tırbanı anladın sen. Ha uyuyayım mı yine? Kalk.
Snego daj.
Korktun da. <laughs> Aklını alırım ha. Ha ondan iki yudum vur çayından. Uyuma sakın. Benim silahım nerede ya? Ya yapamayırım silahsız. Verin şu silahı bana. 8 7 6. Evet 6. Bak mayısını aldı ki. Baksana aldı. <laughs> Sucuğum. Sevmiyorum. Ha bunun çamına ne oldu la?
Snego dajnara.
Çamına ne oldu senin? He? Kesin bir altlar yadın, in aşağı. İn aşağı. İn.
Otlikso, atma wychodu.
Tabii ki çıkacaksın. Aç da bunu bakayım, bu arabanın etrafına bakacağım şimdi. Kimlik ver bana. Bak bu adam zaten ortalıklar karıştı.
Proszę rado. Wszem budu eto pariatko.
Ha, pariyatko. Bagaj aç. Aç. Torpido aç. Ne bu araba fena değilmiş ya. Eskücük meskücük ama güzel. Deri koltuklardan bakayım, bir şey görünmüyor. Bir şey görünmüyor. Bakacağım, dur. Hiç sevmem abi işleri. Bak silahımı daha kötümün dibinden bile ayırmayacağım. Niye bileyim misin? Ha buradan bir de kaçakçı kaçtı. Neler yaşadım neler, ondan sonra olaylar karıştı zaten. Bu arabada bir şey yok gibi. Şimdi bir kimliğine bakalım senin. Pasaport, kimlik. Ha bunu da bakalım formalite. Yallah koçum. Yalancı bok seni.
Waciu dajnara.
Yürü. Hayır değil. Yürü. Akıllı bir bok olaydın sen de kabaklarını kapatı giderdin. Gerizekalı. Azıcık bekleyin. Ne oluyor la sen tertlen duruyorsun sen? Ya yok abicim bir sıkıntım ya. Kızla ayrıldık işte avle devam etti gidiyor. Oğlum seninki tert mi lan benimkinin yanında? Ula ben öldüm neredeyse, öldüm. Kafamda pindene sıyrıkla yaşarım. Anlatacağımsa neler yaşadım biliyor musun? 8 tane düşman askeri üstüme doğru çalı. <gasps> Çadabat çadabat çadabat.
Snego dajnara.
Aha Sineko in aşağı. Bundan sonra aşağı ineceksiniz. Arabada daha bakmayacağım. Niye zamanki arabadan bakmaya başladım? Kaçaysınız.
Čaju od dokumenty.
Ver şunu, konuşturma. Ver şunu. Eşleşti tamam. Eşleşti tamam. Bakalım valiz deterjan var mı? Var mı bakacağız, dur. Ha, burada motor var lan. Ne bu kadar küçük arabayı nasıl sığaysın sen ya? Hulu kafalı seni. Ben nasıl gireceğim bu arabaya? Arkadaş girme de giremiyorum ha ya. Tamam. Ya yükü boşalt değilsin de kardeşim, sonra koması sıkıntı oluyor. Ha bunlar ne lan? Oho. Oho. Ne dedi bu? 5 tane valiz. 6 tane gördüm ben. 5 tane gördüm ben.
Tamam almışım. Bunu da almışım. İki orada var. İki orada var. Bu yanda yok. Bu deterjan bunların ikisi. Bakayım. He tamam. Ha o diğerini valizden saymayın bu manyak. Ha bunu valiz saymay herhalde. Neyse tamam. Doğru. 1 1 2 3 4 5'i. Ha. Ha. Abi yayla çarptı beni biliyor musun? Yoksa şanlık bir sıkıntı yok. Geç. Plakana da hiç bakmadım ama dur bakayım.
Soja, acioba czysta.
İnşallah yanlış bir şey etmedik. Ha burada bir şey var mı öyle plaka? Vun. 51 yaşında. Bozuk farlar değil. Bozuk mu lan farlar? Geç bakayım sen. Anlarız şimdi. Heh. Sıkıntı yok. Görevimizi layığıyla yapmaya devam edecek. Hiçbir problem olamaz. Evet. Ha burada var mıydı ya plaka? Demin baktım ya.
Atajcie.
Ne çabuk unuturum ha. Vun vun vun. İn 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 in. İn daha yok öyle. Daha yok kaçaysınız. Gel buraya yana. Pıyığına şimdi. Ver.
Ilio, od sabik saraszta?
Ver şunu ver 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 ver. Peter. Eşleşti. Pasaport.
Wecz to wasza handlu?
Haydi konuşma. Bakayım ne var. Abi müzik niye girdi yine? Bak bir işkillendirdi beni bu ha. Oh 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 nereye gidiyor bu kadar valiz? Ha, ne var bunların içinde? Bu ara bir şey bulamayırım abi arabanın içinde ha. 3 tane orada, 2 tane orada. Çık buradan. Ayağımın altından dolanı durma. 3 de burada. Tamam 8 tane var. Burada da bir şey yok. Kimliğinde doğru. Bakalım valizler doğru mu? 9 doğru. Hadi iyisin lan kertenkele. Geç.
Alara, ćlo!
He Alara Alara. Ha Alara ablayı tanıyoruz. Ya sıkıntı yok.
Abi müzik o kadar sıkıntılı çalıyor bana ki sanki bir şeyi yanlış yaptık gibi. Bakacağız şimdi. Ha, neye yanlış yaptık ya? Allah Allah. Valiz doğru, her şey doğru. 51 yaşında. Aa, bak orada yazaydı. Yaş şeyi yaşa yazaydı. Dur. Polis baskısından kaçan nobren çevresinin aranın üyesi karikada carçurt. Bozuk farlar değil. Bozuk far. Kısmı plaka von. Sürücünün yaşı 51. Bozuk far.
Otajcie waryżu komandiru.
Nereden alacağım bozuk far? İn aşağı. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Otlikso, atma wychodzi.
Bak sıkıntılarım var, bak in aşağı. Kafayı yemek üzereyim.
Meno arać wracho predomiaty ada handlu. Wać was pomskaju?
Sen sarmaysın bana, hiçbir şey yok arabanda.
Propsza rado.
Ver, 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 ver.
Wszem bude to porядка.
O kazağı nereden aldın? Taş başından mı? Ozen. Pasaport. Eşleşti. Dur. 1981. Audi ya üf. Dur bakalım, dur bakalım sen. Ha, oradan 5 kosam, oradan 3, 35 yaşında bu adam. Bu adam değil. Kapat. Doğru mu hesapladım acaba ya? Hızlı hızlı hesaplayınca.
Propszać duro wasza robocja.
Yanlış da hesaplamış olabilirim.
Ni madre broniezy tajet.
Bu tırbanla bakayım diyeceğim de. Heh, benim bunlar acık mıdır? Acık. Bakayım. Aç kapıları. Yine bakayım buraya. Vurma la plakanı ne sen? SDX. Sen de geç. Bakayım sen de mi hatalısın? Bakayım dur.
Rado tuksaju amanu, a obaczysta.
Bakacak bakacak dur. Sen de hatalı çıkarsan peşine koşup tırbanı buradan öyle yapacağım. Arabaya vuruydum la yanlışlıkla. Yanlışlıkla alama o. Benlik bir şey yok. Hadi geç. Heh. O 100 lirayı oradan çıkardık. Bundan sonra tütük tütük arayacağım. Para gidiyor. Huzur yere para gidiyor. Evet. Merak ettim aç. Direkt gireceğim içeri. Ulan dur kaçar macar ben de içinde kötürür bok yiyin.
Snego dainara.
Öyle bir hata yaparsa bunu var ya.
Obar, nie madre problema.
Tutuklamaktan peder ederim bunu. Böyle közlüklerini ikiye katlarım bunun. Kimlik ver bana.
Propszają od dokumentu.
Evet, pasaport kimlik alayım. Kontrol. Franker Kulkin. Eşleşmedi canım benim ya. Pasaport. Ama sen tutuklanıyorsunuz. Ama dur bakayım. Bunu kecirme değil de belki tutuklayacak bunu, dur. Acaba burayı bakayım. Oğlum niye kaçak geçmeye çalışıyorsunuz? Adınızı değiştirsiniz lan. Pıyığından öden pıyığın diye. Böyle. Bakayım fotoğraf aynı mı? Aynı. Enteresan.
Reddet. Kaybol.
Da mala.
Hadi nedeni yok. Kaybol. Fındık getirmemişsin bana. O yüzden nedeni bu. Kapat. İnsan bir kilo çaykur getirir. Yürü. Bitti mi abi iş? Sıkıldım ya. Kargalar kafama sıçı duruyor. Ha, bizimkiler yolda yürü yürü duruyorlar arkadaş. Bugün geberecekler ama ne zaman?
Rabotny ать Атма обарминитка, ать обаю инструменты перевозку закрутников илью отити.
Evet. Hapiste yer açacak yine ya. Açalım yer. Önce buradaki malları alalım. Uuu la bu ne? O bu ne la, gaz borusu değil. Ne kadar saçmalıktır ya. Bunları satarık birine. Ha bula kel. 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 Oo abi bunlar niye duruyor burada oğlum? Çok ayıp ediyorlar. Bunların orada ne iş var tepoda onlar piyanım. Kapat. Vay niye baysın? Az dur oğlum. Evet. Burayı çok özleyeceksin, sevin. Ama gideceksin diye sevin. Kalacaksın diye üzülme. Gideceksin diye sevin. Bilirim burada konforu özleyeceksin. Yani insan şurayı özlemez mi? Her insan özler. Şu işte 25 tane artık diyeyim en az mahkumun fırçaladığı diş fırçasını çok özleyeceksin. O yüzden gel bakayım. Ne bu? Yo özgürlük ne özgürlüğü la? Öyle bir şey yok. Özgürmüş. Öyle ben de öyle bir şey yok. Ben bırakmam öyle. Bu ne? Bu bilgisayarla karakolu iyileştirebilir, günlük bakım giderlerini kontrol edebilirsin diye. Anca mı değilsin? Dünyanın parasını ödedim. Suçluları kovalamak için yeni polis arabası al. Oğlum para yok. Para. Gidiyor. Gir bakalım şu yeşilsi diye. Maksimum dayanıklılık hız. Aha! Murat 131. Arabam, arabam. Arabam Murat. Tarabela Murat. İşte araba bu ya. Ama 2200 lira. Para biriktirecek. Para biriktirecek. Bu kim? Aa, polis memuru da mı alabiliyor? He. Yükseltti ya da. Ne? He. Yeşilden şeye geçirecek. Lazık idare etsinler, tasarruf etsinler ya. Bunlar şükür bilmez nan gördüler. Ha buna bak, bu zaten bir şey yaptı yok. Tebonun başında turu turu turu.
Bu kim lan? Bunu hiç görme. Ha satın aldı. Aslında ben birkaç tane polis memuru alsam iyi olur ya. Aa, kulübeden bak abu da abi işte olur. Gözetleme kulübesi. Bak buraya bak, herkes bir şeyci. Bu burada hep içiyor. Bir şey anlamadım ben bu işten ama neyse ben içmeyelim Allah'tan. Heh. Ev var mı ev? Yükseltmeye geç abi, nereye yükselteceğim zaten? Ha, yükseltsem bu oluyor. Pidecini lambirlan çaktım mı 10 numara 5 yıldız olur burası. Aslında önce yatacağım yeri mi şey yapsam, alsam? Yok, önce araba alayım ya. Araba lazım bana ya. Arabada yatarım yine iyidir yani. Gerçi burası da iyi de. Burayı idare edeyim ben lan. Havadan daha lüks burası. Ha buraya baksana. Neyse. Tamam, sıkıntı yok. Param yok. Bir şey alamayırım. O yüzden sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ben bu mahkumu bırakayım. Nara mara yok. Ha mahkumu bırakacak. Geleyim sen. Ben gelemem. İşim gücüm var. Abi tireye kollayırım ha burada diyeceksin. O yüzden seni çağırmayırım bile. Ama mahkum arabada mı? Şşt. Bana bak. Ormanın doğal güzellikleri içinde seni getireceğim bir yere. Bırakacağım seni oraya. Orada iyi çalış. Paranı kazan. Tamam mı? Tamam. Kerkenes seni. Sevin, tamam mı? Sevin. Hadi. Hadi bakalım hadi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like butonuna basmayı ve yorum atmayı asla ve asla ve asla ve kadar unutmayın. Hepinizi seviyorum.